Merhaba arkadaşlar. Temel kavramlardan faktöriyel kavramına değineceğiz bugün. Nedir bu faktöriyel? Ünlemle gösteriyorsun. İmgesel olarak, simgesel olarak ters ünlemle gösteriyorsun. Nedir bu? Matematikte her zaman söylediğimiz şey tanım çok önemli. Lütfen şuradaki tanıma bir bak. Tanımda şunu diyor. N faktöriyel dediğin arkadaş n'den bire kadar olan doğal sayıları çarpmak demektir. Bunu biraz daha somutlaştırırsak üç faktöriyel demek. Bak n üç burada. üçten bire kadar bir de dahil. üçten geriye bire kadar git ve bunları çarp diyor. Yani sonucun altı olarak karşına çıkacak zaten. Aynı şekilde on faktöriyel de nedir? on çarpı dokuz çarpı sekiz yani ondan bire kadar olan sayıların çarpımıdır. Ben sana diyeceğim ki altı faktöriyel nedir? O zaman altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir olarak karşına çıkacak. Bu birinci bilmen gereken. İkinci bilmen gereken de sıfır faktöriyel birdir arkadaşlar. Tanım gereği. Lütfen şuna çok dikkat ediyorsun. sıfır faktöriyel birdir, sıfır değildir. bir faktöriyel de birdir. Bir başka dikkatini çekmek istediğim yer şurası. Teklik çiftlikte özellikle çıkar. Teklik çiftlikte seni vurmaya çalışır. Lütfen buna dikkat et. iki faktöriyelden sonrası sayıların çarpımlarının çift olabilmesi için en az bir tane çift yeterliydi ve gördüğün üzere iki faktöriyelden sonra daima bir çift çarpan olduğu için en az bir tane iki faktöriyelden itibaren daima çiftliği görüyorsun. Yani sıfır faktöriyel, bir faktöriyel tek, diğerleri çifttir diyebilirsin. Sorularda karşımıza çıkabilir. Şöyle bir şey mi var? N faktöriyeli n çarpı n eksi bir faktöriyel olarak yazabiliyorum. Şimdi bu nasıl oluyor? Bunu biraz daha somutlaştıralım. Mesela ben az önce burada dedim ki altı faktöriyel altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir demişken ben canım keyfim öyle istedi. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir beş faktöriyel değil midir? beşten bire kadar gittim. E bir de bunun başında altı var. altı çarpı beş faktöriyel olarak yazabiliyorum. Yani bu da beş faktöriyelde beş çarpı dört faktöriyel olarak yazabilirim. İlla ki bir geriden yazmayabilirim. on faktöriyeli ne demişiz? Ne demişiz? on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel demişiz. Çünkü sekiz faktöriyel zaten sekiz çarpı yedi çarpı altı gidiyor gidiyor. İşte üç çarpı iki çarpı bir olduğu için zaten bak bunu sekiz faktöriyeli görme. sekiz faktöriyeli görme. on çarpı dokuz sekiz yedi altı bire kadar gidiyor. Yani bu şekilde başka faktöriyel cinsinden yazmayı da bil. Çünkü sorularda çıkar. Şimdi ufak ufak sorularımıza geçelim o zaman.
Hemen yan tarafta bir sorum var. O soruma geçiyorum. Hangileri doğru olabilir? Ya bu sorulara dikkat et. Öncüllü sorulara kesinlikle doğrudur. E, daima doğrudur. Doğru olabilir sorularına dikkat ediyorsun. Şimdi tanım e, ve de matematikte adres önemlidir demiştik. A ve B doğal sayıları için diyor. A faktöriyel bölü B faktöriyel eşittir A'ymış. Buna göre diyor neler olabilir? Şimdi keyfim böyle çok içler dışlar çarpımı yap diyor. Ne diyeyim? A faktöriyel eşittir A çarpı B faktöriyel olarak yazabiliyorum. Şimdi az önceki yerine bir gitsene bak. Şurada bir kutucuğun var senin. Şuradaki kutucukta ardışık olarak yazabiliyordum. Gördün mü? O zaman bu arkadaş şöyle bir şey olabilir mi? Mesela A faktöriyeli ben A çarpı A eksi bir faktöriyel olarak yazabilirim. Eğer böyle yazarsam aslında sen şuradan şunu gördün. Hani B eşittir A eksi bir. biri çıkarttın. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. beş faktöriyeli ben beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazabilirim. Ya da aynı şekilde sekiz faktöriyeli ben sekiz çarpı yedi faktöriyel olarak yazabilirim. Hmm. Yani bu şekilde ardışık yazılınca bak bir eksili olarak yazılınca A eksi B birdir. Doğru. Olabilir. Neden olmasın? Ya da A artı B tek sayıdır. Evet doğru. Neden olmasın? Çünkü A artı B derken sen aslında burada çift artı tek ya da tek artı çifti görüyorsun, öyle değil mi? Tek artı çift ya da çift artı teki görüyorsun. Şimdi gelelim birincisine. A çarpı B sıfırdır. Olabilir mi? Düşünelim. Şimdi A çarpı B'nin sıfır olabilmesi için e, çarpanlardan birinin sıfır olması gerekiyor. Düşünüyorum ne olabilir diye. Şimdi dikkat etmeni istediğim bir şey var. A'ya bir verirsem bir faktöriyel eşittir bir çarpı sıfır faktöriyel yazarsam bu sefer A'ya bir, B'ye sıfır almış olurum. Eşitlik sağlanır. Yani A çarpı B de sıfır olur. Dolayısıyla cevabın E şıkkı olarak karşına çıkacak. Dikkat ediyorsun verdiğimiz örneklere, lütfen dikkat. Şimdi diğerine geçelim. Güzel. Şu örnekli sorulardan korkma. Örnekten sonra yukarıya bakmaya çalış. X faktöriyel. Ben bunu zaten biliyorum. X faktöriyel nedir? İşte x'ten bire kadar olan sayıların çarpımıdır. Burada bir de faktöriyel tersine dönmüş. Bu tersine dönmüş de x çarpı x artı bir nereye kadar gittiğini bilmiyorum. Kaç terimi çarpmış? Burada bir terim sayısını bul bakayım. Kaç terimi çarpmış? Şimdi çünkü burada bakıyorum altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir. altı terim çarpmış. Düşünelim bir terim sayısını. Terim sayısı neydi? Son terim iki x eksi bir eksi ilk terim artı birdi. Hop Pardon, çok özür diliyorum. Yanlış gitti. Hop hop gitti. Demek ki x terim ileri gitmiş. Gördün mü? X terim ileri gitmiş. Bakıyorum. Örneğimde sağlıyor mu? Yani altıdan sonra altı da dahil altı sayı gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı gitmiş. Okey. O zaman sen şurada dört faktöriyel terste şunu diyeceksin. Diyeceksin ki dört de dahil dört kere gidecek. dört, beş, altı, yedi bu benim için. Anlaştık mı? X faktöriyeli zaten bilmiyorum. Şimdi bunu yerine yazayım ben. dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi eksi x faktöriyel eşittir yedi yüz yirmi olarak karşına çıktı. Şurada kolaylık yapalım. Bu yirmi, işte bu kırk iki. kırk iki ile ikiyi çarptım seksen dört, sıfırı koydum sekiz yüz kırk eksi yedi yüz yirmi eşittir x faktöriyeldir. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yaptım. Buradan ne geldi? yüz yirmi eşittir x faktöriyel geldi. Kaç faktöriyel yüz yirmidir pekala? beş faktöriyel yüz yirmidir. Dolayısıyla cevabın Denizli olarak karşına çıktı. Şimdi gelelim. Umarım anlaşılmıştır. Şurada güzel bir soru kalıbımız var. Bakalım alt alta yazdım. Ne diyor? A ve B pozitif tam sayılar. otuz iki faktöriyel eşittir beş üzeri A çarpı B. A'nın, bak burası önemli, en büyük değerini soruyor. Şimdi bu soru bana ne demek istiyor? Bu soru bana şunu demek istiyor. otuz iki faktöriyelin içinde kaç tane beş çarpanı var? Dememiş de bu şekilde sormuş. beş çarpanı var. Şimdi bu ne demek? Düşünelim. otuz iki faktöriyel yazıyorum. otuz iki çarpı otuz bir çarpı otuz işte gitti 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 on beş işte çarpı çarpı beş çarpı dört çarpı gitti bir, değil mi? Benden istediği aslında şu. otuz dediğin arkadaş altı çarpı beşten oluyor. on beş dediğin arkadaş beş çarpı üçten oluşuyor. Şurada kendi beşi var. İşte şuralarda yirmi falan var. yirminin içinde beş var. Bana toplam kaç tane beş içerdiğini soruyor. Bu tarz sorularda ne yaparsın biliyor musun? beş asal bir sayıdır. otuz ikiyi beşe bölersin. Şimdi bunun sebebini anlatacağım. Şimdi otuz ikiyi beşe böldüm. altı kere var. Yani bölünene kadar bölümü bölmeye devam ediyorsun. altıyı da tekrar beşe böldüm. bir. Ve ardından bölümleri topluyorsun. Şimdi niye böyle yaptım? Açıklıyorum. Maksadımız, amacımız şuydu. Şimdi ben otuz ikiyi beşe bölerek aslında otuz ikiye kadar kaç tane beş çarpan olduğunu buldum. Hani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz bak altı tane. Ardından altıya kadar e, altıya kadar beşin kaç çarpan olduğunu buldum? bir. Toplamda kaç çarpan oldu o zaman? yedi. Dolayısıyla cevabın D şıkkı oldu. Dikkat ediyorsun. Ama A'nın en büyük değeri için yedi. Çünkü sen tüm beşleri beş üzeri A'daki A'ya veriyorsun. beşin katı olmayan her sayıyı B'ye veriyorsun. Tamam mıdır? Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu da ona benziyor. Hemen altında bir yorum yapalım. Şimdi soru şu. Sorumuz şu. seksen altı faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi sondan kaç basamağı sıfır sorularında aslında şuna bakıyorsun sen. on üzeri n. Mesela on üzeri n'in sonunda kaç tane sıfır vardır? N tane sıfır vardır değil mi? Yani bu basamak sorularında ben illaki bir on çarpanına giderim. Ya da bu soruyu sana bak aynısı şu şekilde de sorabilir. Yukarıdaki formatta beş üzeri a'lı formatta da şu şekilde sorabilir. A ve N'yi doğal sayılar verir. Der ki seksen altı faktöriyel eşittir A çarpı on üzeri n ise işte N'nin alabileceği maksimum değer aynısı. Şu soru aynısı. Ya da seksen altı faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur? Aynısı. Neden? Hemen bir örnekle açıklayayım. Mesela yüzün sonunda, yüzün sonunda kaç tane sıfır var? iki sıfır var. Değil mi? En basitinden. yüz eksi bir, bak format o bir çıkar diyor. İşte doksan dokuz. Kaç dokuz var? iki tane de dokuz var değil mi? Bak yani bir sayıdan sonu sıfırla biten bir sayıdan bir çıkardığında ki dokuz sayısıyla sondan kaç tane sıfır vardır? Aynı mantık. Şurada açıklamaya çalıştım. Lütfen buna dikkat et. Şimdi sorunun çözümüne gelelim. Bu soruda birçok yorum yaptık. Sorunun çözümüne geliyoruz. Ne yapacağım? Şimdi şu soruyu şuraya yazıyorum. seksen altı faktöriyel eşittir a çarpı on üzeri n. Şimdi on asal değil. on hangi asallardan oluşuyor? iki ve beşlerden oluşuyor. Ben iki ve seksen altı faktöriyelde iki ve beşleri çarpıştırarak e, onu ona ulaşıyorum. on çarpanını oluşturmaya çalışıyorum. Öyle değil mi? Şimdi aslında şurada şunu soracaksın kendine. Kaç tane iki ve beş çarpışır ve on olur? Bunu soracaksın.
Şimdi burada çünkü iki ve beş sayıları e, eşit dağılmıyor. Hangisi daha fazladır? iki beşe göre daha fazladır değil mi? beşe göre daha fazladır çarpan olarak. Şimdi ben eğer seksen altıyı ikiye bölersem e, tüm ikileri eşleştireceğimi düşündüğümde beş yetmeyecek. Dolayısıyla sen beşe göre düşüneceksin. Anlaşabildik mi? beşe göre düşüneceksin. Kaç tane beş varsa o kadar iki ve beş çarpışır birbirine ve on oluşur. Çünkü iki çarpanı beşe göre daha fazladır. O zaman bu sorunun cevabında sen şunu yapacaksın. seksen altıyı beşe böleceksin. seksen altıyı beşe bölüyorum. bir dedim, beş dedim, otuz altı. Hop buradan yedi geldi. Artık yazmıyorum. on yediyi beşe böldüm. Şurası da üç geldi. Şimdi ben ne yaptım aslında? seksen altıya gelene kadar kaç tane beş çarpanı olduğunu buldum. on yedi. on yediye gelene kadar kaç tane beş çarpanı olduğunu buldum ki beş, on, on beş, hani bariz belli üç tane. Bunları topluyorum. Yani bu sayının sonunda yirmi tane sıfır vardır diyorum. Aynı zamanda bu soruda seksen altı faktöriyelden bir sayısını çıkardığımda da sondan kaç basamağı dokuzdur sorusunun cevabını da yirmi buluyorum. Bunun sebebini az önce yan tarafta açıkladım. Tamam mıdır? Faktöriyel konusu basit anlamıyla bu kadar. Ee, yine bir başka ufak konu anlatımında, soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.